Korkuyorum. Aa, sayı var. 61.92 tamam. Oh, oh, tamam. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Reporter 1 serisine başlıyoruz arkadaşlar. Granny 3 videosu bozulduğu için bu seriye başladım. Arkadaşlar oyun paralı 3 lira, çok ucuz. Oyunu satın aldım. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse kanalıma bir göz atabilirsiniz. Bu videodan hoş videolarla karşılaşabilirsiniz. Bunu söylüyorum ve videoya başlıyorum. Hadi videoya başlayalım. Günaydın. Sonra neden uyuyamadım? Bu horlama sesinde kendin bile uyuyamazsın. Tamam arkadaşlar, karakterimiz uyandı. Günaydın. Birinci bölüm karanlık. Burada arkadaşlar notlar var ve notlarda neler söylüyor artık bilmiyorum. Diyor karanlık, lanet olsun, ben neredeyim, ah başım ağrıyor, toparlanıp buradan çıkmam gerekiyor. Buraya nasıl gelse öyle çıkacaksın kardeşim. Şimdi birincisi bu. İkincisi lanet içmesi rahatsız edici. Lan lanet içmesi çok rahatsız edici. Çünkü ben lanet içmiyorum. Hadi ilerleyelim. Sen kimsin? Burada ne işin var? Tamam arkadaşlar. Hassasiyet ayarı sanki biraz bozulmuş gibi ama hadi neyse. Alo. Müşteri servisleri misiniz? Evet, beni burada yatarken buldum. Oo, ikili klozet. Burada iki tane tuvalet var arkadaşlar. Burada arkadaşlarla beraber birlikte tuvalete gitmeniz için özel olarak ayarlandı. Sadece 1 milyon dolar satın alma ücreti, sadece bu kadar. Kargo bedava artı 1 milyon faizli dolar, yani gelene kadar faiz veriyorsunuz. Tamam, canavar bu değilse güzel. İşin garip ben arkadaşlar burada çok hoş bir şekilde bir kamera ya şey var, fenerimiz var. Ama arkadaşlar uzun yollara karşı hiçbir etkisi yok, korktum lan. Burada da bir şey yok gibi gözüküyor. Ben diğer odalara geçeceğim. Tamam, bu odada bir şey var mı? Kitap düştü. Acaba kitapta ne yazıyor lan? Lan <laughs> her zaman bir ironi korku şeklidir kitap düşürmek. Şu oda aynı odaya gitmiş olmayalım mı? Korkmuyorum. Ama korkmayacağım anlamına gelmez. Lan dur. Kayboldum. Buradan kapıyı açıyorum ve kurtulacağım. Şurada bir kapı var. Evet, şurada bir kapı var. Fark etmiştim bunu da şimdi hızlı bir şekilde ilerleyelim. Burada koşma tuşu var arkadaşlar. Bunu fark ettim. Kapıyı arkadaşlar otomatik kapatıyor. Yeni nesil kapı sistemleri arkadaşlar. Siz rahatsız olmayın diye kapıyı kapatıyorlar. Aa, televizyon var lan. Arkadaşlar bir katman falan açabilirim. İstediğiniz film, dizi, uygulama Google'da araştırabiliyorum. Ya da YouTube'da. Şurada bir şey var.
Ses bundan mı geliyor? Komik. Beni korkutman için <laughs> daha çok fırın ekmek yemen lazım. Arkadaşlar bunun olayı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu bu çarkın yanına yaklaştırıyorsunuz. Ve tıkırtı gelince farklı yöne çeviriyorsunuz. Lan. Bundan mı geldi? Terbiyesiz. Vay be 30. Bildiğin 30 oldu. Tamam arkadaşlar, burada bir kapı var. <gasps> Açabilir miyiz? Gerçekten korktum lan. Her seferinde korkuyorum lan. Gerçekten çok korktum lan. Ki bunu en az 4 kere yaşadım. Abi bunu neden çizersin ki ya? Boş ver, gidelim. İkinci bölüme devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci bölümü kısalttım arkadaşlar. 7 dakikadan 3 dakikaya artık nasıl desem. Hadi hızlı bir şekilde odaları kontrol edelim. Burada ışık yanıyor. Umarım jumpscare yemeyiz. Lan küçük bir tavşan var. Tamam. Küçük bir tavşana gidelim. Küçük bir tavşan. Evet arkadaşlar. Sayı var. 6192 tamam. Aç bu telefonu. 6192. 6192. Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla böyle şeyleri düzeltmemiz gerekiyor. Bas. Pençe izini görüyor musunuz? Bir tek sesi kısacağım ya. Kendi sesimi duyabilmek amaçla. Burada bir oda var. Ve açamıyoruz. Değişik fotoğraflar ve değişik şeyler. Tamam. Aa, bir seneli var burada. Buradan geçemiyoruz değil mi? Abi gel, gel bir eline selam vereyim ya. Umarım canavar değildir. Hareket etmiyor. Hadi bismillah. Ha, tam bu manken lan. Abla bu ne biçim elbise? Tamam, video kaydına gitmesin, bunun kafası var. Arkadaşlar bunlardan birisi hareket ederse ben oyunu sileceğim. Açıp fenet. Gıcırdama sesleri geliyor. Bu telefon ise zaten ışığı söndürmesi. El feneri değilsin, hatırla. El feneri değilsin. Abi ben gerçekten canavar sandım. Korkmaya başlıyorum arkadaşlar. Gerçekten korkuyorum. Tamam. Kork.
Tamam, burada kanlı bir yer var. Umarım benlik bir yer değildir. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Bunun kapısı var mı ayıptır söylemesi? Evet, adam kapıyı kırmış ha. Şu taraftan mı gitsem? Şu taraftan gitsem. Şu taraftan gitsem. Şu taraftan gitsem. Tamam. 61-92 değil. Tamam. Ha, burada bir şey var, tamam. 61-92. Okey. Aç kapıyı. Birisi geliyor arkadaşlar. Bu ne? Ha, anahtar buldum. Bunlar çalıştıramıyor mu? Ay şalter ışıklar gelsin ya.
Tabii efendim.
Tamam. Arkadaşlar, Revenger'ın sesi gelmiyor mu? Ve o canavar da gerçekten korkutucu. Ona doğru gitmeyeceğim. Revenger'ın fotoğrafını koyarım. Yani şey, çapulcu işte. Kapı var. Aç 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 aç. Lan bölümü mü bitirdim şimdi? Gün önceden. Tamam. Gün önceden diye bir kelime mi olur lan? Bir gün önce dese daha mantıklı.
Вся эта запутанная история началась
Hikaye nispeten yakın zamanlarda küçük bir kasabamızda başladı.
городке.
Harika bir günde kasaba gizemli koşullar altında korkunç cinayetler serisiyle sarsıldı.
Серии при жутких и необъяснимых обстоятельствах.
Tamam.
Страх и паника
İnsanların korku ve panik yaşamasının nedeni kurbanların birbirlerine bile tanımıyor olmalarıydı.
жертвы даже не были
Polis ellerinden geldiğince gerçekleri gizlemeye çalıştı.
информация все же
Ancak bazı bilgileri yerel basına sızdı.
одни подозревали
Söylentiler hızla yayılmaya başladı. Kurbanların yüzlerinin tanınmayacak kadar bozulduğu, bazılarının ise kafalarının kesildiği söyleniyor.
безобразие. Убитые были.
Tamam.
Это таинственное неразборка
Bu gizemli kargaşa gerçeği bulmam için beni harekete geçirdi.
Многие расходятся
Söylentileri önlemek için tüm cesetleri eski bir hastaneye taşındığı bilgisine ulaştım. Sanırım gazetecilik araştırmalarımı orada başlayacağım.
шумихи.
Yazılacak bir şeyler olursa diye. Ah, bunu şimdi size nasıl açıklayayım biliyor musunuz arkadaşlar?
Писать в газету.
Harika, mükemmel bir kasabanın içinde yaşıyorsunuz, hayal edin. Ve bir anda o kasaba felaket bir şekilde cinayetlere kurban gidiyor. Ve siz orada bak yani bu olayın kahramanı o olayla hiçbir alakası yok. Polis bu olayları gizliyor. Polisin gizlediği bir şey bu. Yani diye ben gazeteci olacağım. İlk hikayem bu olsun. Kendimi öldürmek hikayesi. İlk gazetesinde kendi cesedini haberini versin yani ha. Öyle bir mantıklı bir plan kurmuş. Umarım ki öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar kendimi hemen şu oda atıyorum. İkinci bölüm. Aa, ikinci bölüm bu. Üçüncü bölüm değil. Görünüşe göre burada ev verilerime göre tüm cesetleri taşındığı yer burası. Bu konuda birileriyle konuşmayayım. Kimle konuşacaksın dayı, bir tek yaşayan sensin.
Tam telefonu açalım lan. Zaten gıdım ışık yok. Bir de bununla mı şey yapalım? Acaba buranın elektrik faturası kim ödüyor? Burada ışık var, hemen gitmeliyim oraya. Kesin burada birisi var. Seninle mi konuşmalıyım? Abla sen bana eziyet edersin ya. Bakalım. Şurada arkadaşlar sanırım bir şey de var. Sayı sistemi var. Hadi bir onu test edelim ilk başta. Genelde arkadaşlar oyun tasarımcıları biraz garip şeyler yapar yani. Şifre anlamında. Mesela 14 24. Lan olmuyor. Boşver. Bir kez daha tutsa var ya şaşarım lan. Abla beni öldür ama videomu silme. Bak kaçıyor lan. Aa, lan korkutma lan beni. Bu sefer fazla korkmadım. Hatta korkmaya da çalıştım gibi. <laughs> Tamam başar. Abi bu yüzler tanımayacak halde oldukları söylediği şey bu lan. Çok komik lan. Baksana buna lan. <laughs> Photoshop. İnsan beyni kaça ayrılmalı? Bunlar ne acaba? Bence ilk başta her odayı bir test edelim ya. Canavar burada yani. O bu odaya gelmez umarım. Bence arkadaşlar bu katta bir şey var. Çünkü bu şifre şeyi var. 3 2 4. Yani 3 tane çizgi, 2 tane çizgi ve 4 tane çizgi. Anlamadım ama hadi neyse. Hadi gidelim bakalım ne var. Hani ne anlama geliyor? Burada bir şey var mı? Yok ya, boşver. Bunlar ne? Abi sen ne yazıksın ya. Bence işlerinden komiği buydu. Arkadaşlar bence bu çizgiler bu. 2, 4, 3 olan da 15'e. Tamam. 2, 4, 15 ya da 15, 2, 4. Evet 15, 2, 4. Abla seni öldürmeye geliyorum. Umarım beni öldürmezsin. Lan burası niye böyle karanlık oldu? 15, 2, 4. En başta 2, 4, 15 dene olmadı. 15, 2, 4. Bu olursa var ya. Arkadaşlar bunu 14'ünü yaptım lan. Hadi koş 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 koş. Oğlum. Ah, ah, tamam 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 tamam. Gerçekten bağırdım lan. Gerçekten korkutucu. Bir anda jumpscare yedim sandım. Terbiyesiz. Oğlum lan bu kadar korkacağımı hiç beklemedim lan. Tamam arkadaşlar burada bir yer var. Girmek istemiyorum ama girmek zorundayım. Burada da bir şifre var. Kesinlikle 9322'dir ama hadi neyse bunu denemeyeceğim. Burada bir odalar var.
Zil çalma başladı. Umarım canavar yoktur. Hemen odalara bakacağım. Lan! Cesetler burada mı? Umarım burada birisi yoktur. Alarm çalıyor zaten, ölmeye hazırlanıyoruz. Abi özür dilerim temas ettiğim için. Bağırsak mı lan bu? Burada bir şey var mı? Tamam, bir şey yok. Lan hala alarm çalıyor. Bu ne? Yes. Tamam. Korkutucu cidden. Bu ne yani? Ha, birisi arıyor. Birisi arıyormuş. Oğlum nasıl ya? Ben böyle bir şey sahne... Oğlum kaç. Kaç. Adam yaşıyor mu? Korkuyorum. Korkuyorum. Yaşıyor. Yaşıyor arkadaşlar. O bir yaşıyor. Kurtaracak mıyız? Ne yapmam lazım? Bir bana fikir verebilir mi?
Tabii efendim.
Gerçekten çok korkuyorum. Üf, çarp gitsin. Dayı sana nasıl yardımcı olabilirim? Evet, şunu açmam lazım. Bu ne yani? Bu ne? Arkadaşlar bunun bir şey yapmam lazım. Dur. Belki burayı açmam lazım. Demiştim. Bana ne, öl. Artık seninle işim yok. Harbi diyorum var ya, bir oyunu bu kadar mı gerilebilirler ya? Telefon oyunu bir de PC oyunu değil yani, bilgisayar oyunu değil. Korkuyorum. Tamam. Sadece ölüler olsun sadece. Tamam, birisini saldık yine.
Birisi gelirse zaten koşma tuşu var sonuçta. Şu an yavaş yürümeyi planlıyorum. İlk planım bu. Evet, birisi daha ölü. Bunu seyir defterime ekliyorum. Kameradan anlatıyorum zaten. Birisi daha ölü. Bu hareket edecek ve beni öldürmeye gelecek. Tamam. Gerçekten titriyorum lan. Tamam. Atak yapmayacağına söz ver. Tamam arkadaşlar, atak yapmıyor. Ben yazık lan adama. Fark edecek. 3 1 E çizgi 2 3 1 E çizgi 2 3 1 E çizgi 2 3 1 E çizgi 2. Tamam. Koç. 3 1 E çizgi 2. Kesinlikle yine jumpscare yiyeceğiz. 3 1 E çizgi 2 3 1 E çizgi 2 3 1 E çizgi 2. Tamam. Yani buralar kolay gibi geliyor. Yani rahat gibi geliyor. 3 1 E çizgi 2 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 3 1 E çizgi 2. Lan birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi. Oha, tövbe, bu kısmı keserim. <laughs> Adam üstüme. Kapı kapatsam gelir misin? Lan küfür ettim lan. Ya benim suçum değil. O çarı gelmeseydi. 3 1 ek çizgi 2. Onlar her şey bir yalan ve uyku olduğunu senin. Bu adam şizofren olsun, ben değil adam. Ben niye şizofren oluyorum? Revenger küfür edeceğim ona ama. Ef, Revenger sen nasıl buraya geldin? Lan bunu o sandım. Şu taraflarda arkadaşlar. 3 1 ek çizgi 2. Ya ne yapacaksın? Zaten bu bana hasar vermiyor ki arkadaşlar. Ben hatırlıyorum.
Git başımdan. Burada biri daha var arkadaşlar. İki kişi var arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun? Sen özünü yırtsan da bana bir şey yapamazsın evlat. Çünkü ben Minecraft oyuncusuyum. Fazla gazı gelme. 3 1 ek çizgi 2. 3 1 ek çizgi 2. 3 1 ek çizgi. Ek çizgi ne? Yukarı doğru ek çizgi. Bak 3 1 31 82 31 82 31 82. Adam da ne diyor lan? Beni öldürsen de daha yakalayamazsın dayı. Umrunda değilsin. 31 82. Daha da gelme yani ha. Abi istemiyorum seni evimde. 31 82 31 82 tamam. 31 80 82 nasıl oluyor? Belki farklı bir şeyin şifresi. Bu 2 olduğunu biliyoruz. Hadi, hadi, hadi. <laughs> Hadi. Bu çizgi şeylerine tekrar bakmam lazım. Korkuyorum ya. Bir de ekran kaydedici gidiyor ve ben buraya baştan başa başlıyorum. Siz özünüzü yırtsanız. Of. Öldüm. Öldüm. Öldüm ya. Öldüm ya. Arkadaşlar bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Şu an çok korkuyorum arkadaşlar. Destek olabilirsiniz.